Dağınık Mutfak'tan herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere fırında etli türlü yemeği tarifi paylaşmak istiyorum. Tencereye iki yemek kaşığı ayçiçek yağı ve üç yüz gram kuşbaşı doğranmış etler eklenir. Etler mühürlendikten sonra kapağı kapatılır, suyunu salıncaya kadar pişirilir. Ardından bir su bardağı sıcak su eklenir ve kısık ateşte kırk beş dakika etler yumuşayıncaya kadar pişirilir. Etler pişerken diğer yandan sebzeleri pişirmeye başlıyoruz. Bir adet patates küp küp doğrandıktan sonra hafifçe kızartılır. Ardından bir adet patlıcan küp küp doğranır, tuzlu suda acısı çıkana kadar bekletildikten sonra kızartılır. Tavaya iki yemek kaşığı ayçiçek yağı alınır, bir adet soğan ve iki diş sarımsak eklenir, güzelce kavrulur. Ardından bir yemek kaşığı salça ilave edilir, kokusu çıkana kadar kavrulur. Çok az su ve kızarttığımız sebzeler eklenir. Üzerine kırk beş dakika pişirdiğimiz etler ilave edilir. Karıştırıldıktan sonra baharatlar eklenir. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik ve bir çay kaşığı kırmızı toz biber eklenir. İyice karıştırdıktan sonra ocağın altı kapatılır. Fırın kabımıza veya güvece hazırladığımız malzemeler ilave edilir.
Ayrı bir yerde hazırladığımız salçalı sosu üzerine gezdiriyoruz. Ardından kaşar peyniri rendesi ilave ediyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yarım saat pişiriyoruz. Ve yemeğimiz servise hazır. Eğer kaşar peynirini yanmış sevmiyorsanız fırından çıkarmaya beş dakika kala ekleyebilirsiniz. Tadı gerçekten muhteşem oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.